Çizdir detaylar. Uygulama menüsü çizdir işlemi içinden açılan pencere içinden çizim işleminizle ilgili tüm detayları yapılandırabilirsiniz. Kenar boşlukları, ölçek, çerçeve, çıktı şablonu seçimi gibi temel işlemlerin yanı sıra detay işlemlerinizde yapılandırmanız mümkün olacaktır. Ayarlar butonu yardımıyla açılan diyalog pencere içinden yazıcı seçimi ve yazıcı ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz yazıcınızın tüm özelliklerini kullanabilmeniz için özellikler butonunu kullanabilirsiniz. Gelişmiş seçenekler yardımıyla yazıcı özelliklerinize bağlı olarak çözünürlük, kağıt boyutu, ölçeklendirme, renkli ya da siyah beyaz seçeneklerini düzenleyebilirsiniz. Düzeltme butonu yardımıyla X ve Y eksenlerindeki kalibrasyon değerlerinizi düzenleyebilirsiniz.